Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamla güreşeceğim. Üçüncü round, iki roundu çekemedik.
Alan kazandı.
Şimdi son roundumuzdayız.
Mustafa kurtuldu.
Allah!
Evet, baba savunmaya alıyor.
Bu arada bütün vücutları parçalarında yeniliyor.
Evet.
O yüzden dolayı ne yapıyorum ben?
Bütün vücudu yere değen yeniliyor.
Evet. Planı uygulama zamanı. Plan kötü plan. Yürü. Tekme. Hadi hadi hadi.
Evet, Mustafa yakaladı, savunmasız bıraktı.
Plan buydu. Plan dedik.
Evet, babayı devirdi. Mustafa Doğan, elini geç hemen. Kazanan Mustafa Doğan.
Ne yapıyorduk onu bile unuttum.
Bay bay yap.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.